Uluyan açlık. Ertesi gün iyi başlamıştı. Köpeklerden hiçbiri kaçmamıştı. İki arkadaş sessizlik, karanlık ve soğuk içerisinde yol alırken eski neşeleri yerine gelmişti. Bill bir gece önceki kaygılarını, karamsar düşüncelerini kafasından silip atmış gibiydi. Hatta öğle üzeri köpekler bir yol kıvrımında kızağı devirdiklerinde onlarla alay bile etti. Kızağın devrilmesiyle ortalık bir anda ana baba gününe dönmüş, ters dönen kızak bir ağaç gövdesiyle kocaman bir kayanın arasına sıkışıp kalmıştı. Kızağı düzeltmek için köpeklerin koşumlarını çözmek zorunda kaldılar. Ama tam işe giriştikleri bir sırada Henry, tek kulakın sıvışmak üzere olduğunu gördü. Yerinden doğrularak hayvana seslendi. "Buraya gel, tek kulak!" Ama hayvan koşumlarını karlar üzerinde sürükleyerek koşmaya başladı. O sırada dişi kurt arkalarında bıraktıkları yolun üzerinde durmuş, köpeğin yaklaşmasını bekliyordu. Tek kulak ona yaklaşınca birden hızını azalttı, gitgide yavaşladı, küçük küçük adımlarla ilerledi, sonra durdu. Dişi kurdu kuşkulu bir dikkat ama istek dolu gözlerle süzüyordu. Dişi kurt da ona cilveli cilveli bakarak sırıtırcasına dişlerini gösteriyor, erkeğini ürkütmemeye çalışıyordu. Tekkulak'a doğru yavaşça bir iki adım yaklaşıp durdu. Tekkulak kuyruğu havada, kulaklarını dikmiş, usul usul sakına sakına yanaşıyordu. Dişi kurdu koklamaya kalktı ama dişi kurt kurnazca bir oyunla yine cilveli cilveli geriye sıçradı. Tekkulak ne zaman yanaşmaya yeltense hayvan hemen biraz daha geriye sıçrıyor, köpeği ayartarak iki adamın koruyucu yakınlığından uzaklaştırıyordu. Tekkulak bir ara sanki bilinçaltı bir dürtüyle tehlikeyi sezinler gibi oldu. Olduğu yerde duraklayarak devrik kızağa, arkadaşlarına ve durmaksızın kendisine seslenmekte olan iki adama baktı. Ama tam o sırada dişi kurt yanına sokuldu. Burnunun hafif bir dokunuşuyla onu kokladıktan sonra yine geriye sıçradı. İşte o zaman Tekkulak'ın aklı basından gitti. Yeniden dişi kurdu izlemeye başladı. Bu arada Bill'in aklına kızağın altında kalan tüfeği alıp ateş etmek geldi. Ne var ki Henry'nin yardımıyla tüfeği çekip alana dek iş işten geçmiş, Tekkulak ile dişi kurt burun buruna koklaşarak kurşun menzilinin dışına çoktan çıkmışlardı. Yani Tekkulak yaptığı yanlışlığı anladığında artık çok geçti. Adamlar Tekkulak'ın nedense birdenbire geri dönüp hızla kendilerine doğru koştuğunu gördüklerinde ne olduğunu anlayamamışlardı henüz.
Derken yokuş aşağı koşan bir düzine kadar sıska ve boz renkli kurdun Tekkulak'ın yolunu kesmeye çalıştıklarını gördüler. Dişi kurdun az önceki o utangaçça baştan çıkarıcılığından eser kalmadı. Kudurmuşçasına hırlayarak Tekkulak'ın üzerine saldırdı. Köpek omuzuyla savuşturdu bu saldırıyı. Sonra bir yay çizerek kızağa ulaşmaya çalıştı. Ama kurtlar dört bir yandan saldırıya geçerek ötekilere katılıyor, hayvanın önünü kesmeye çalışıyorlardı. Dişi kurt ise Tekkulak'ın hemen kuyruğunun dibinde kovalamacaya devam ediyordu. Henry birden arkadaşının koluna yapışarak "Nereye gidiyorsun yahu?" diye sordu. Ama Bill bir silkinişte kurtuldu ondan. "Öyle yağma yok," dedi. "Artık sabrım kalmadı. Elim silah tuttuğu sürece bu namussuzlara bir tek köpek bile kaptırmam. İşte o kadar." Elinde tüfekle yol kıyısındaki ağaçların arasına daldı. Niyeti apaçık ortadaydı. Tekkulak'ın kızağa ulaşmak üzere çizdiği yaya kurtlardan önce varıp, gündüz gözüyle ve tüfeğin yardımıyla hayvanları korkutacağını umuyordu. Henry arkasından seslendi. "Gözünü dört aç, Bill, kolla kendini." Sonra oturup beklemeye koyuldu. Yapacak başka bir şeyi de yoktu zaten. Bill'i çoktan gözden kaçırmıştı. Ara sıra Tekkulak'ı görüyordu. Zavallıcık çalılıkların ve ağaçların arasında bir görünüp bir kayboluyordu. Kolay kolay kurtulacağı benzemiyordu pek. Bunu kendisi de anlamış olacaktı ki daha geniş bir yay üzerinde çılgınca bir koşu tutturdu. Ardı sıra gelen kurtlar ise yayın içinden dümdüz koşarak kestirme bir yol izliyorlardı. Tekkulak'ın kendisini kovalayanları arkada bırakarak onları atlatıp kızağa ulaşabilmesi mucize gibi bir şeydi artık. Hepsi birden o tehlikeli kesişme noktasına doğru hızla ilerliyordu. Henry, Tekkulak'la Bill'in çalıların ve çamların ardında bir yerde kurtlar tarafından kıstırıldığını anlamıştı. Ne var ki umduğundan daha erken olmuştu bu. Her şey göz açıp kapayıncaya dek olup bitivermişti. Bir silah sesi derken onun hemen ardından iki patlama daha işitti. Bill'in kurşunu böylece bitmiş oluyordu. Sonra korkunç bir gürültü oldu. Hırıltılar, havlamalar duyuldu. Tekkulak'ın ortalığı inleten ölüm çığlığı geldi kulağına, sonra vurulmuş bir kurdun can çekiştiğini belirten bir takım iniltiler yükseldi. Derken her şey sona erdi. Artık ne acı havlayışlar vardı, ne de vahşi hırıltılar. Her şey suskunlaşmış, ıssız kuzey ülkesinin üzerine yine o derin sessizlik çökmüştü. Henry oturduğu yerde öylece kala kaldı bir süre. Ne olup bittiğini anlamak için oraya gitmesi gereksizdi. Gözlerinin önünde olup bitmişçesine her şeyi bir bir biliyordu. Bir ara yerinden fırladı, kızaktaki baltayı kaptı ama yine yerine oturdu, kara kara düşünmeye başladı.
O böyle düşünüp dururken geriye kalan iki köpek de tir tir titreyerek kendisine doğru sokuluyordu. En sonunda tüm direncini yitirmişçesine yorgun argın ayağa kalktı, köpekleri kızağa bağladı. Kendi omuzlarına da bir ip doladıktan sonra köpeklerle birlikte kızağı sürüklemeye başladı. Pek fazla yol almadı. Karanlık bastırır bastırmaz konakladı. Bol bol odun topladı. Köpeklere yemlerini verdikten sonra kendi yemeğini pişirdi. Karnını doyurdu, yatağını ateşin hemen kıyısına yerleştirdi. Ama mışıl mışıl uyumak kısmet olmadı. Gözlerini yummaya fırsat kalmadan kurtlar iyice yakına sokuluvermişti. Gözlerini dört açmaya gerek kalmaksızın açık seçik görebiliyordu onları. Ateşin çevresinde halka olmuşlardı. Her birini tek tek seçebiliyordu. Kimisi kıvrılıp yatmış, kimisi oturmuş, kimileri de karınları üzerinde öne arkaya sürünüyordu. Uyuyanlar bile vardı. Oldukları yere öylece kıvrılıp tortop olmuşlar. Kendisine haram olan tatlı bir uykuya dalmışlardı. Ateşi besleyip alev alev yanmasını sağladı. Kurtların aç dişleri arasında paramparça olmamak için tek çıkar yol buydu. Geri kalan iki köpek ondan yardım beklercesine hemen yanı başına sokulmuştu. Kurtlardan biri fazla yaklaştığı zaman hemen öfkeli hırıltılar ya da ürkekçe mızıltılar çıkarıyorlardı. İşte o zaman ortalık birdenbire karışıyor, kızılca kıyamet kopuyordu. Bütün kurt sürüsü ayaklanıyor, öteden beriden tüyler ürpertici ulumalar yükseliyordu. Derken gürültü bir süre sonra diniyor, canavarlar yeniden uyuklamaya koyuluyorlardı. Ateşi saran çember daraldıkça daralıyordu. Sinsi sinsi sürünüyorlardı. Avlarının üzerine neredeyse bir sıçrayışta atılacak kadar yaklaşmışlardı. Adam ateşin içinden hemen yanan bir odun parçası kapıp sürünün arasına fırlatıyordu. Bu atışlardan biri tam yerini buldu, hayvanlardan birine çarpan alevli odun hedefini yakmakla kalmamış, tüm sürünün gerilemesine de neden olmuştu. Ertesi sabah hayli bitkin ve uykusuzdu adam. Yemeğini alacakaranlıkta yedi. Saat 9'da ortalık ağarıp da sürü geri çekilir çekilmez, geceleyin tasarladığı işi yapmaya girişti. Birkaç genç ağaç kesti, bunlardan yaptığı sırıklarla bir iskele kurdu. Daha sonra kızak kayışlarını ip yerine kullanarak tabutu bağladı ve köpeklerin yardımıyla yukarı kaldırarak ağaçların üzerine yerleştirdiği iskeleye koydu. Çalışırken bir yandan da kendi kendine mırıldanıyordu. Billy mideye indirdiler, bakarsın beni de yutabilirler. Ama sıra sana gelince genç dostum hevesleri kursaklarında kalacak. Sonra yine yola koyuldu. Yükü hafifleyen kızağı uçarcasına sürüklüyordu köpekler. Miguri'ye bir an önce varıp rahat bir soluk almak istercesine canlarını dişlerine takıyorlardı.
Bu arada kurtlar gittikçe daha korkusuzca izlemeye başlamıştı. Avlarının hemen ardından ve yanından ilerlerken ağızlarından sarkan kırmızı dilleri, hareket ettikçe derilerini zorlayan kaburga kemikleri belirgin biçimde görülebiliyordu. Hepsinin de karınları sırtlarına yapışmış bir deri bir kemik kalmışlardı. Henry şaşıyor, nasıl olup da ayakta durabildiklerine akıl sır erdiremiyordu. Bu kez karanlık bastırana dek ilerlemeyi göze alamadı. Öğlenleyin güneş güney ufuklarını aydınlatmış, üstelik küçük bir parça şeklinde de olsa altın renkli yüzünün bir bölümünü göstermişti. Henry bunu güneşli günlerin yenin uzayacağının bir belirtisi saydı. Güneşin canlı pırıltıları silinir silinmez kamp kurdu. Gerçi ortalığın adamakıllı kararmasına daha birkaç saat vardı ama o bu alacakaranlıktan yararlanıp bol bol odun kesmeyi yeğ tuttu. Geceyle birlikte korkulu anlar da başlamış oldu. Kurtların gittikçe azıtmaları yetmezmiş gibi üzerine çöken bitkinlik ve uykusuzluk tuz biber ekiyordu. Baltasını kucağına aldı, battaniyesine sarındı, ateşin yanına bağdaş kurdu. Can yoldaşlığı ettiği köpeklerden biri yanında, öbürü öteki yanındaydı. Uyumamak için canını dişine takmasına karşın farkında olmaksızın kendinden geçiverdi. Bir ara uyandı, hemen 5-10 adım ötesinde gri tüylü kocaman bir kurt duruyordu. Sürünün en azman canavarlarından biriydi bu. Hayvan tıpkı bir köpek gibi miskin miskin gerinip ona doğru esnedi, istediği anda mideye indirebileceği bir yemeği şimdilik ertelemiş gibi kendinden emin bir hava vardı yüzünde. Zaten hepsinde aynı güven göze çarpıyordu. Karların üzerinde tembel tembel gezinen ve aç bakışlarla kendisini süzen 20 kadar kurt saydı. Sofra başına toplanmış küçük çocuklara benziyorlardı. Yemeğe başlayabilmek için analarının izin vermesini bekliyorlardı sanki. Yemekleri ise kendisiydi. Bu yemeğin ne zaman ve nasıl başlayacağı sorusu kafasını kemirip duruyordu. Ateşe odunları atarken birdenbire aklına geliverdi. Vücudunun ne denli olağanüstü bir varlık olduğuna şimdiye dek hiç mi hiç dikkat etmemişti. Kımıl kımıl oynayan kaslarına baktı, hayran olunası bir düzenle işleyen parmaklarını gözden geçirdi. Ateşin ışığında parmaklarını birer birer oynattı, sonra hepsini birden açıp kapayarak sanki bir şeyi kavrarcasına hareket ettirdi. Tırnaklarını ilgiyle inceledi, duyularının ne gibi bir tepki göstereceğini anlamak için parmak uçlarını sert ve yumuşak vuruşlarla yokladı. Büyülenmiş gibiydi, sanki böylesine güzel ve düzenli bir biçimde çalışan, incecik hareketlerle istencine hemen boyun eğiveren vücudunun bu yetkin yaratılışı karşısında hayranlık duymaktan alamadı kendini. Sonra çevresinde sabırsızca bekleşen canavarlara baktı korkuyla.
Birden korkunç bir düşünce doğdu kafasında. Demek bu yetkin vücut, bu dipdiri et, çevresini saran şu aç yaratıkların bir an önce yiyip yutmaya can attıkları bir lokmadan, sivri dişleriyle paramparça yapacakları lezzetli bir yiyecekten başka bir şey değildi ha. Demek yalnızca bir yemekti onlar için, tıpkı bir geyiğin ya da bir tavşanın kendisi için iştah açıcı bir yiyecek oluşu gibi. Karabasanlarla dolu kısacık uykusundan irkilerek uyandığında kızıl postlu dişi kurdu gördü. Birkaç adım ötesinde karların üzerine çökmüş, gözlerini dikmiş, öylece bakıp duruyordu. Ayaklarının dibinde büzülmüş yatmakta olan köpekler huzursuzca inleyip hırlıyor ama dişi kurdun baştan çıkarıcılığına kanmıyorlardı. Dişi kurt gözlerini adamdan ayırmıyordu. Kendisini dikkatle, düşünceli düşünceli süzen kurdun bakışlarında açlığın korkunç acısını okudu adam. Görünüşüyle hayvanın ağzını sulandıran bir yiyecekten başka bir şey değildi. Dişi kurt ağzını açtı, çok geçmeden mideye indireceğini umduğu yemeğin zevkiyle dilini şapırdatıp yalandı. Adamın yüreğine çılgınca bir korku düştü ansızın. Hayvana fırlatmak üzere yanmakta olan bir odun parçasına doğru uzandı ama daha oduna dokunmaya kalmadan dişi kurt bir sıçrayışta kalkıp kaçıverdi. İşte o zaman hayvanın kendisine bir şeyler fırlatılmasına alışkın olduğunu anladı. Hırlayarak geri çekilirken hayvanın suratındaki düşünceli anlam silinmiş, adamın yüreğini ta derinden hoplatan aç ve istek dolu bir kin bürümüştü. Gözleri yanan odun parçasını kavrayan eline kaydı, parmakları odunun kaba kabuğunu okşarcasına sıkıyor, ateşli ucuna fazla yaklaşan serçe parmağı sıcaklığın etkisiyle kendiliğinden geri çekiliyordu. O anda böylesine ince bir duyarlılığa sahip ince parmakların, dişi kurdun bembeyaz dişleri arasında kıtır kıtır ezilip un ufak olduğunu görür gibi oldu. Vücudunu şu anki kadar sevmemişti hiç, evet. Bu denli sevmemişti hiç. Bütün gece pundunu kollayan aç kurtların saldırısını alevli odunlarla savuşturdu. Kendini onca zorlamasına karşın arada bir dalıp gittiği de olmuyor değildi. Ama köpeklerin hırlamaya başlamasıyla hemen uyanması bir oluyordu. Ortalık ağardı. Ne var ki gün ışığı kurtlara vız geliyordu artık. Adam çekilip gitmelerini boşu boşuna bekledi durdu. Çevresinden ayrılmaya niyetleri yoktu kurtların. Hatta öylesine küstahça bir güven içindeydiler ki günün ışımasıyla biraz olsun yerine gelen cesareti gitgide kırılmaya başlamıştı. Çemberi yarıp çıkmayı deneyecek oldu ama ateşin koruyuculuğundan çıkar çıkmaz sürünün en gözü peklerinden olan bir kurt üzerine atıldı. Kıl payıyla kurtuldu bu saldırıdan. Hayvanın dişleri neredeyse bacağına değecek bir yakınlıkta takırtıyla kapanmıştı. Adam can havliyle ateşin yanına zor attı kendini. Derken Bütün sürü bir anda saldırıya geçti. Durmaksızın çevresine saçıp savurduğu alevli odunlarla bu saldırıyı püskürtmeyi başardı. Güpegündüz olmasına karşın odun kesmek için ateşin yanından uzaklaşmayı göze alamadı. 5-6 adım ötesinde kocaman kuru bir ağaç ilişti gözüne. Yarım gün boyunca ateşi bu ağaca doğru aktarmaya uğraştı. Çalışırken alevli bir odun parçasını elinden eksik etmiyor, bu sayede kurtların yaklaşmasını önlemeye çalışıyordu. Ağacın yanına taşınınca yakacağın en bol olduğu yönü anlamak için ormanı gözden geçirdi. Sonra ağacı keserek o yöne doğru devirdi. O gecede bir öncekinden farksızdı. Ne var ki direncini gitgide yitiriyor, gözlerinden uyku akıyordu. Köpeklerin hırlamaları bile artık ninni gibi geliyordu ona. Zaten hiç durmaksızın hırladıkları için uyarıcı olmaktan çıkmışlardı. Adam, uyuşmuş duyularıyla tehlikeyi bildiren hırıltıların artıp artmadığını bile doğru dürüst anlayamaz olmuştu. Nasıl olduysa bir ara uyandı. Dişi kurt bir metre ötesinde durmuş, bekliyordu. Elini bilinçsizce uzatıp ateşin içinden alev alev yanan bir odun parçası çekti ve hayvanın üzerine doğru savurdu. Canı yanan hayvan geri çekilirken acı acı haykırdı. Henry burnuna gelen yanık et ve kıl kokusuna sevine dursun, dişi kurt da az ötede öfkeyle hırlıyor, başını sallıyordu. Yeniden uykuya dalmadan önce sağ eline bir ucu yanmakta olan bir odun bağladı. Uyku ağır basıp da gözleri yumulunca, gitgide elini yakmaya başlayan odunun ateşli ucu ister istemez uyandırıyordu onu. Böylelikle 1-2 saat kadar kestirdi. Her uyanışında çevreye alevli odunlar fırlatarak kurtları geri çekilmeye zorluyor, Mert eline yeni bir odun parçası bağladıktan sonra yine uykuya dalıyordu. Ama sıkı bağlamadığı için mıdır nedir? Bir ara odun gözlerini yumar yummaz elinden kayıp düştü. Düş görüyordu o sıra, güya Megari'ye varmıştı. Sıcacık bir odada iskambil oynuyordu. Bulundukları binanın çevresini kurtlar sarmıştı. Kapının önünde yırtınırcasına uluyordu kurtlar. Arada sırada kendisi ya da oyun arkadaşları kartları bırakarak dışarıdaki ulumalara kulak veriyor, içeri girmek için boş yere çabaladıkları düşüncesiyle canavarlara gülüp geçiyorlardı. Acayip bir düştü bu. Derken gürültüler birdenbire arttı, kapı beklenmedik bir anda kırılarak ardına dek açıldı. Kurtların oturdukları odaya dalıp üzerlerine üşüştüklerini gördü. Gürültüler ve korkunç ulumalar kulaklarını tırmalarcasına bir hal almıştı. Görüntüler giderek değişti ama ulumalar anlaşılmadık bir biçimde sürüyor, bir türlü kesilmek bilmiyordu. Birden uyanıverdi ve aynı anda bu ulumaların gerçek olduğu kafasına dank etti. Kurtlar, tüyler ürpertici sesler çıkararak uluya hırlaya üzerine saldırıyordu. İçlerinden biri dişlerini koluna geçirmişti bile.
Can havliyle kendini ateşe attığı sırada bu kez bacağına başka dişlerin saplandığını duydu. Hemen ateşli odunlara sarıldı. Kalın eldivenler ellerini yanmaktan koruyordu. Alevli odunları dört bir yana rastgele fırlatmaya devam etti. Kamp ateşi bir yanardağı andırıyordu şimdi. Gel gelelim ateşin dayanılmaz sıcaklığı suratım kasıp kavuruyordu. Kirpikleri ve kaşları tütsülenmişti. Ayak tabanları ateşe dayanamaz olmuştu. Her iki elinde alev alev yanan birer odunla ateşin içinden sıçrayarak dışarı fırladı. Bu zorlu saldırı karşısında kurtlar bozguna uğradı. Kızgın korlar karlara düşer düşmez cızırtılar çıkarıyordu. Kurtlardan kimileri bu korlara bastığı zaman can acısıyla sıçrayarak öfke içinde hırlıyor. Kendisine en yakın olan kurtların ardı sıra birkaç alevli odun daha fırlattıktan sonra yanık eldivenlerini çıkarttı. Kavrulan ayaklarını serinletip acımsı biraz olsun dindirmek için karların üzerinde hoplayıp zıplamaya başladı. Köpekler kayıplara karışmıştı. Demek ki onlar da Şişko ile başlayıp kendisiyle bitecek olan şölen sofrasında kurtların dişlerinin kovuğuna bile sığmayacak kadar küçük birer lokma olmaktan öteye gidememişlerdi. Yumruğunu sıkarak aç hayvanlara doğru bağırdı. "Pençenize düşmedim henüz." Bu davranışı ortalığı velveleye vermeye yetti. Kurt sürüsü kaynaşmaya, kulak tırmalayıcı hırıltılar çıkarmaya başladı. Dişi kurt sakına sakına sokuldu, aç gözlerini merakla adama dikti. O anda parlak bir fikir geldi adamın aklına, hemen işe girişti. Çevresini ateşten bir halkayla kuşattıktan sonra battaniyelere sarınıp halkanın tam göbeğine oturdu. Ateş çemberinin ardında görünmez olmuştu şimdi. Kurt sürüsü hemen ateşin çevresini alıp meraklı gözlerle bakmaya başladı. O zamana dek yaklaşmaya korktukları ateşe sokulmaya cesaret ediyor ve alışkın olmadıkları bu sıcaklık karşısında gözlerini kısarak gevşek gevşek gerinip esniyorlardı. Dişi kurt gelip arka ayakları üzerine çöktü, yıldızlara bakarak ulumaya koyuldu. Öbür kurtlar da birer ikişer ulumaya başladılar. Çok geçmeden tüm sürü başları yıldızlara kalkık bir durumda koro halinde uluyordu. Ortalık aydınlanmaya yüz tuttu. Gün ışıdığında adam bir kez daha denedi ateş çemberinin dışına çıkmayı. Aynı anda kurtlar saldırıya geçti. Oysa adamın ne pahasına olursun mutlaka odun toplaması gerekiyordu. Çünkü odunu tükenmiş ve ateş iyiden iyiye azalmıştı. Üstüne üstlük savurduğu ateşler de kurtları korkutmaz olmuştu artık. Bir iki sıçrayışta bu atışları savuşturmasını öğrenmişlerdi. Bu şekilde kaçacaklarından umudunu kesince çaresiz yeniden ateş çemberinin içine girdi. Ama son anda kurtlardan biri üzerine atladı.
Uzaklığı iyi ayarlayamayan hayvan ateşin içine düştü. Korkunç bir çığlık kopararak dışarı sıçradı, yanan pençelerini soğutmak için karların üzerinde seke topallaya koşmaya başladı. Adam battaniyelerin üzerine bağdaş kurup oturdu. Vücudunu öne eğdi, başı ve omuzları dizlerine doğru sarktı. Umutsuzluğa kapılıp savaşı bırakmış gibiydi. Arada bir başını yavaşça kaldırıyor, gitgide sönmekte olan ateşe bakıyordu. Ateş çemberinin orasında burasında açılan gedikler her an biraz daha genişliyordu. Bu gidişle çok geçmeden beni de mideye indireceksiniz diye kendi kendine mırıldandı adam. O zamana dek biraz kestireyim bari. Bir ara uyandı, alevler arasındaki boşlukta dişi kurdu gördü, kıpırdamadan duruyor, kendisine bakıyordu. Az sonra yine uyandı. Aradan saatler geçmişti sanki. Çevresine bakındı, ortalıkta garip bir değişiklik vardı. Uyku akan gözleri şaşkınlıktan faltaşı gibi açıldı. Olup bitenleri doğru dürüst kavrayamıyordu bir türlü. Nasıl olduysa olmuş, kurtlar ortadan yok olmuştu. Yanında yöresinde canavarların ayak izleri göze çarpıyordu. Demek bunca yakına dek sokulmuşlar ve sonra da her nasılsa çekip gitmişlerdi. Kafasını toplayamadan yine uyku bastırdı. Başı önüne düştü. Derken birdenbire yerinden fırladı. Bir takım sesler geliyordu kulağına. İnsan bağırtıları, kar üstünde kayan kızak gıcırtıları, kayış şakırtısı, köpek havlamaları işitiyordu. Birden buz tutmuş ırmak yatağından dört kızağın çıktığını, ağaçların arasından ilerleyerek kampa doğru yaklaştıklarını gördü. Sönmek üzere olan ateş çemberinin ortasında oturan adamın çevresini bir an yarım düzine kadar adam sardı. Onu dürtükleyip sarsmaya, uyandırmaya çalıştılar. Adamların suratına kendinden geçmiş bir halde bakmaya, uyku sersemliğiyle sayıklarcasına konuşmaya başladı. Kızıl yeleli dişi kurt köpeklerin yemeğine dadandı. Önce köpeklerin yemini, ardından köpeklerin kendilerini, daha sonra da Bill'i yedi. Adamlardan biri sarsarak kulağına eğildi ve "Lord Alfred nerede?" diye sordu. Henry başını sağa sola sallayarak "Hayır, ona diş geçiremediler" dedi. En son konakladığımız yerde ağacın tepesinde duruyor. Ölü mü? Evet, tabutta. Henry kendisini soru yağmuruna tutan adamın elini omuzundan öfkeyle itti. Kes artık da rahat bırak beni, tamam mı? Sıfırı tüketmiş durumdayım baksana. Eh, hepinize iyi uykular hadi. Gözleri kapandı, çenesi göğsü üzerine düştü. Battaniyelerin üzerine yatırmalarına kalmadan büyük bir gürültüyle horul horul uyumaya başladı. Ortalığı inleten bu horultulara ta uzaklardan kopup gelen başka sesler karışıyordu. Bunlar, ellerinden kaçırdıkları insandan sonra yeni avlar peşine düşen aç kurt ulumalarıydı.